Hazreti Muhyiddin Arabi Hazretleri vardır. Muhyiddin Arabi. Muhyiddin aslı isim başka kendisi aslında. Buna bu isim verilmiş Muhyiddin diye. Muhyi ihya anlamına geliyor. Dini ihya ettiği için buna bu isim verilmiş. Verilmiş. Çok büyük tasavvuf sahibi kendisi. Hatta Şam'dadır onun mezarı, cami yanında Şam'da. Ee, orada yazar, Şeyh Ekber de yazar. Otobüste bile öyle giderler, yazarlar. Şeyh Ekber diye o semte gidiyorlar diye yazarlar. Öyle kendisi muhterem zat kendisi, çok keşfi açık. Böyle muhterem kendisi. O beyan buyuruyor Fusus Hikem'inde her Allah Teala zikrediyorlar diye. Biliyor, onlar bir hayatı var böyle. Muhterem. E bugün bunu bilin de bu şey hakkında böyle. Demek ki en küçük atomlar, onun bir çekirdeği var, özü var, kıblesi var, elektronlar var. Etrafından dönüyor bak böylece. Durmadan ama böyle. En hızlı sürat onlar da ışık hızından sonra. Durmadan dönüyor bunlar da. Demek ki her bir varlık, hatta insan hücre Allah zikrediyor muhteremler. Eğer bir insan dünyada Allah'ı gerçekten zikredebilse, kişi edebilse, öyle kişinin kalbi Allah zikreder muhterem bakın böyle. Kalbi zikreder. Yani bir insan ihlasla, samimiyetle kendinden geçerek kişi, bir Allah huzur olduğunu bilerek kişi Allah'a zikre daldı mı, o kişi önce kalbi zikreder. Allah, böyle yavaş ama Allah, Allah der. O kişi bunu duyar muhtemelen. O kişi kalbinin zikrini duyar. Ondan muazzam ta feyiz alır kişi böyle. Yattığı yerden, yattığı zaman bile kendi susar bir zamanlar kalp Allah zikreder ama böyle. Böyle kalp atışına göre Allah, Allah diye zikreder. Daha üstünlerin ruhları, sırları, ihfaları zikreder Allah Teala'yı. Daha ileri gidince insanın organları bütün hücre Allah zikreder. İşte bir insan bu duruma gelirse o kişinin bedeni mezarı çürümüyor muhtemelen işte. Çünkü hayat bulmuş onlar. Yani bir insanın organları hücre Allah Teala zikredecek duruma geldi mi, kişi o duruma geldi mi, o kişi ölünce mezarında çürümüyor muhteremler. Hatta kefen de çürümüyor. Bir açık kalmasın diye. E bunu herkes biliyor muhterem. Böylece. Yani birçok kazılarda, yol açmalarında, yol çalışmalarında bunlar çıkıyor muhtemelen böylece. Yani bunu tabi çoğumuz görememişizdir ama duymuştur bunu. Bakın bunu mezarda toprak bunu çürütemiyor. Bunu mikroorganizmalar yiyemiyor, bedenini yiyemiyorlar bunu. Peki toprakta çürümeyen bedeni cehennem yakabilir mi? Yakamaz değil mi? Yakamaz muhtemelen. Yakamaz bunları. Hatta bunlar Sırat Köprüsü'nden geçerken cehennemlere yalvaracak. Ne olur çabuk geç, çabuk geç. Nurun ateşimi söndürüyor diyecek. Yani cehennemin dengesi bozuluyor. Issız düşüyor.
İşte muhteremler, demek ki her var Allah zikrediyor muhterem böyle. Hepsi Allah zikrediyorlar.